Aleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, uzun zamandır Türkiye'yi sallayan bir köpek ırkıyla bugün sizleri kavuşturuyorum. El Presa Canario. Uzun zamandır bahsediliyordu Presa Canario, Presa Canario. Alın size Presa Canario arkadaşlar. Avrupa'nın en ses getiren köpek ırklarından, köpek soyundan, hatta kanatlı sağlam olan köpek ırklarından özel bir seçim üretim yavrularından bir tanesi. üç aylık Lady. Arkadaşlar, Lady üç aylık kız yavru. Bunu dün getirdim bahçeye. Köpeklerimle de çok güzel anlaştı. Şimdilik bizimle, ilerleyen zamanlarda ne olur bilmiyorum. Sizi bununla tanıştırayım. Güzel de bir rengi var. Lady kanatlı sağlam Presa Kanaryoların eşleşmesi sonucu dünyaya gelmiş bir ırk. Babası ve annesi Avrupa'nın en kaliteli köpeklerinden. Az sonra onu da göreceksiniz. Dün gittiğimde videoya çekmiştim. Onu da eklerim. İlerleyen zamanda görürsünüz. Arkadaşlar, gerçekten annesi ve babası müthiş. Özellikle babası seksen santim omuz yüksekliğinden daha yüksek. Öyle bir kafa, öyle bir gövde var ki abartmıyorum, gerçekten gördüğünüzde siz de anlayacaksınız videoda. Ben köpekler adamcı olduğu için annesi babası yaklaşamadım. Yüksekten, yani balkondan çektim. O halde bile videoda müthiş büyük duruyorlar. Çünkü yanlarına indiğim zaman arkadaşlar sıkıntı olacaktı. O yüzden de yukarıdan çektim videoyu. Gerçekten harikalar. Bunlar on kardeşlerdi arkadaşlar. İçlerinden bir tane kızını ben seçtim. Getirdim. Hem sizlere göstereyim diye. Köpeklerimle de çok güzel uyum sağladı arkadaşlar. Yavru olduğu için birazcık zayıf duruyor. O ilerleyen zamanlarda toparlar.
Also die haben uns auch, aber so leicht die machen. Nein, aber die gehen genauso. Ja. Die haben Fehler.
Arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi sizce biraz abartmış mıyım? Yoksa gerçekten mi öyle? Benim bugüne kadar arkadaşlar gördüğüm en yüksek, en böyle baba, gerçekten kafası, gövdesi iri, arka basarları düzgün, kaslı, en iri Presa Canario Lady'nin babasıydı. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. iki bin dokuzda Guardia Turca'dan bir tane erkek Presa Canario almıştım. İki sene beslemiştim. Askere giderken bir arkadaşa bırakmıştım. Askerden sonra da Avrupa'ya geldiğim için arkadaşlar ona veda etmek zorunda kalmıştım. Ama arkadaşım güzel bir şekilde bayağı bir beslemişti onu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Presa Canario'da gerçekten Avrupa'nın en düzgün eşleşmesinden gelen yavru. Sadece tek kusur annesi babası gerçekten çok korumacı, çok hırçınlardı arkadaşlar. Lady'yi gördüğünüz sizce bundan nasıl bir köpek olur? İleriki zamanlarını hayal edin. Tabi bununla ilgili arkadaşlar sonra kıyaslama videoları ya da hakkında bilgiler de vereceğim. Bu videoyu sadece bunu göstermek için çektim sizlere. Aradaki farkı görün, ne şekilde Presa Canario, Presa Canario diyordunuz. Daha önce biliyorsunuz arkadaşlar Cane Corso yavrular da vardı. Onları da sizlerle buluşturmuştum, videoda tanıtmıştım. Presa Canario'lar arkadaşlar biliyorsunuz. Bunu sonraki videomda daha yani detayını açıklayacağım. İki tür oluyor arkadaşlar. Bir Tenerife kanatlı, bir Gran Canaria kanatlı oluyor. Yani bir tanesi shortline oluyor. Kısa, gösterişli. Bir tanesi de sportif iri oluyor. Bunlar onlardan arkadaşlar. O sportif iri dediğimden. Arkadaşlar nerede gördünüz böyle bir vlog? Türkiye'de olmayan Bulldog ırkı ve Presa Canario bir arada. Ve sizlerle buluşturuyorum. Hem bize de bir deneyim kazanacağız arkadaşlar. İkisinin iki koruma köpeğinin aralarındaki farkları yaşayarak göreceğiz. Evet dostlar, yeni bir günden herkese tekrar merhaba. Dostlar bu vloga dün başlamıştım. Dün yetiştiremedim. Bugün devamını çekiyorum. Presa Canario Lady'mizin bizde ikinci günü. Bu arada bugün oruçların ilk günü. Ben bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. Tüm İslam alemine hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Evet dostlar, burada bir konunun altını özellikle çizmek istiyorum. Geçen sene Presa Kanarya hakkında bir vlog paylaşmıştım. Orada bayağı kötü yorumlar almışım. Şimdi onu açıklığa kavuşturmak istiyorum. Presa Canario deyince arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de ilk akla gelen isim Cem Çelik, Guardia Turca oluyor. Dikkat. Ben Cem Çelik'i tanımıyorum. Sadece yıllar önce bir köpek almıştım. O seviyeyle, yani o nedenle tanıştık. Yıllar önce bir köpek almıştım. O zaman bir kere görmüştüm. Onun haricinde YouTube videolarına bakıyorum arkadaşlar. Güzelce bir bilgilendirmeyle ilgili videolar çekiyor. Kendisini de o şekilde tanıyorum. O beni tanımaz bile. Hani amacım onu övmek ya da onu kötülemek değil kesinlikle. Şimdi ürettiği köpekleri görünce arkadaşlar saygı duymamak elde değil. Ben adamın kişiliğini bilmem. Kendisini tanımam. Ama görünen köyde kılavuz istemez. Kendisi çok güzel Presa Kanaryoları üretiyor. O yüzden ben adamı sadece ürettiği köpeklerle yargılayabilirim. Şahsi, özel hayatı beni hiç ve hiç ilgilendirmez. Şimdi bu konuyu umarım anlamışsınızdır. Presa Kanaryolar hakkında da Lady de kameranın önüne geçiyor arkadaşlar. İnternette bir sürü videolar dönüyor. Hep böyle tartışmalı. Biliyorsunuz, izleyenler zaten biliyordur. Cem abi içeride. O yüzden de tek benim yani düşüncem, adamın ürettiği köpeklerle vloglar çekiyorsunuz, videolar yapıyorsunuz. Guardia Turca, Guardia Turca, Presa Kanaryoları diye. Peki neden adam köpek, kötü köpek üretiyor diyorsunuz? Hani madem sorunumuz var, adam içeride biliyorsunuz. Bekleyin, çıktığında bunu sağa sola çarpmakla değil de kendisinin karşısına çıkarak ispatlayabilirsiniz bir. Hani sorunumuz onunla değil de benleyse, ki benle hiçbir sorunumuz olamaz. Ben vallahi herkesin karşısına çıkabilirim arkadaşlar. Benim yerim, adresim, mekanım da belli. Yani sorun olanla gelsin çözebiliriz. Benim kimseyle bir sorunum yok. Kimseden de korkum, çekintim yok. Barbarlığa hele hiç gerek yok. Ama sorun olan varsa istediği şekilde çözmeye hazırım ben. Ve bunun haricinde özellikle şuna değiniyorum arkadaşlar. Yok, amacı kavga etmekse ya da herhangi bir şeyse fark etmez. Hani sempatik bir şekilde bir ring ayarlarız. Dövüşebiliriz. Ben buna da hazırım. Ne olduğu, kim olduğu hiç umurumda değil. Hem hatta YouTube'a da içerik çıkar. YouTube'da da bir şöyle bir karşılaşma düzenleriz. Ona da açığım.
Sorun olan varsa arkadaşlar benimle kısacası ben hazırım, bekliyorum. Her türlü de çözebiliriz. Kimseden hiçbir şekilde korkum da yok, geri vitesim de yok. Instagram adresim belli zaten. Oradan bana ulaşıp istediği yerde, istediği mekanda karşılaşmaya ben hazırım. Neyse, bu vlogu fazla böyle action'a boğmak istemiyorum arkadaşlar. Amacım köpeklerimle güzel bir vlog çekmek benim. Şöyle huzurlu bir şekilde sizlere en güvenilir Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.